Selamun aleyküm sevgili gençler. Bu videomuzda Peygamberimizin Hayatı dersinin 9. sınıflar için bir diğer konusu olan gizli ve açık davetten sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi diğer ders videomuzda 3. ünitenin ilk konusu olan Risalet ve Peygamberimiz ilk vahiy konularından sizlere bahsetmiştim arkadaşlar. Şimdi gizli ve açık davetten bahsedeceğiz. İlk olarak tebliğ terimi karşımıza çıkıyor. Tebliğ ne demektir arkadaşlar? Peygamberlerin Allah'ın kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmesidir. Yani arkadaşlar Hazreti Muhammed'in Cebrail'den aldığı ve Allah tarafından kendisine gönderilen Cebrail'den aldığı emir ve yasakları, vahiyleri, dini emirleri insanlara hiçbir şekilde eksiltmeden ya da üzerine herhangi bir şey koymadan insanlara bildirmesine tebliğ görevi denir. Peygamber Efendimiz'e Hira Nur Dağı'ndaki o mağarada ilk vahiyler geldiğinde, Alak suresinin ilk 5 ayeti geldiğinde arkadaşlar onun yaşadığı telaşı, evine gidişini ve hemen eşine titreyerekten beni örtünüz deyişini hatırlıyoruz diğer dersimizden. Şimdi Müddessir suresinin ikinci olarak da Fetretül Vahiy'den sonra gelen ayetleri ilk 5 ayetidir. Bakın burada ne diyor? Ey örtünüp bürünen Resulüm, kalk ve insanları uyar, Rabbini yücelt, elbiseni temiz tut, kötü şeyleri terk et. Yani öyle bir güzel bir din ki arkadaşlar, gelen ilk emir oku, eğitimle ilgili. Gelen ikinci emir ise arkadaşlar elbiseni temiz tut diyor. Yani temizlikle ilgili işte bizim dinimiz İslamiyet eğitime, temizliğe bu kadar önem veriyor. Daha sonra gelen ayet Şuara suresinin 214. ayeti, önce en yakın akrabanı uyar. Böyle bir ayet geldikten sonra arkadaşlar Peygamberimiz gizli davet sürecine başlıyor. Ve 3 yıl sürüyor arkadaşlar bu gizli davet süreci. Bu 3 yıl süren gizli davette birçok insan Müslümanlığı seçiyor arkadaşlar. Özellikle Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman bin Affan, Zübeyir bin Avam, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Sad bin Ebu Vakkas, Erkam bin Ebul Erkam gibi yaklaşık 30 kişi İslam dinine inanmaya başlıyor arkadaşlar.
Bu kişilerin isimlerini saymışken bu kişiler aynı zamanda sahabelerdir. Sahabe ne demektir bir öğrenelim. Arkadaşlar Hazreti Peygamber döneminde yaşamış, onu görmüş, Müslümanlığı seçmiş kişilere denir. Kelime anlamı ise arkadaşlar arkadaş ve dost demektir. Sahabi çoğulu ashab veya sahabedir. Biz sahabi olarak tekil olarak burada sizlere tanımını vermiş olduk. Gizli davet döneminde Peygamber Efendimiz ve Müslümanlar Erkam bin Ebül Erkam isimli genç sahabenin evinde buluşuyorlardı. Bu eve arkadaşlar Darül Erkam deniliyordu. Bu ev İslamiyet'in ibadethanesi, eğitim mekanı ve davet evi olmuştu. Kabe'ye çok yakın bir konumda bulunuyordu arkadaşlar bu ev ve kalabalık ve işlek bir cadde üzerinde bulunuyordu. Bu sebepten ötürü hem güvenliydi hem evin geniş bir salonu vardı İslam faaliyetlerini, eğitim faaliyetlerini yürütmek adına. Hem de arkadaşlar çok kalabalık bir cadde üzerinde olduğu için eve gelip gidenler çok fazla belli olmuyordu. Bu sebepten ötürü bu ev seçilmiştir. Hatta Erkam bin Ebül Erkam kendisi vefat etmeden önce evini oğluna bırakıyor ve arkadaşlar evini vakfediyor. İslam tarihinde vakıf olarak ilk kullanılan, ilk bırakılan yer Darül Erkam'dır. Bu evin satılmaması gerektiğini ve nesilden nesile böyle eğitim faaliyetlerinin yürütülmesi gerektiğini söylüyor. Peygamber Efendimiz insanları bu evde İslamiyet'e davet ederken çok güzel bir tavır takınmıştır arkadaşlar. Zaten bu tavır onun karakterinin, kişiliğinin bir parçasıdır. Çok nazik, sevecen, samimi ve anlayışlı, sabırlı ve kararlı, merhametli ve yumuşak kalpli davranmıştır arkadaşlar Peygamberimiz insanlara. Hatta onun böyle davranması ile ilgili Ali İmran suresi 159. ayette şöyle geçer. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Şayet sen kaba, katı yürekli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi buyruluyor arkadaşlar. Yine Hicr suresi 94. ayette Ey Muhammed, artık sana emrolunanı açıkça söyle ve müşriklere aldırış etme. Arkadaşlar işte bu ayetin gelmesinden sonra Peygamber Efendimiz açıkça davetine başlamıştır. Bugüne kadar, bu ayet gelene kadar Peygamberimiz gizli bir şekilde İslam'ı tebliğ ediyordu. Bu faaliyetlerde bulunuyordu. Fakat artık bu ayet geldikten sonra arkadaşlar 3 yıl süren bu gizli davet dönemi bitiyor. Artık açık davet dönemi başlıyor. Peygamber Efendimiz bu süreçte önce arkadaşlar hemen evinde güzel ve büyük bir yemek tertip ediyor arkadaşlar. Bir ziyafet hazırlıyor ve akrabalarından 40 veya 50 kişiyi yemeğe davet ediyor. Yemek yendikten sonra hemen heyecanlı bir şekilde İslam'ı tebliğ etmeye başlıyor. Bunu yapmaya başladığında amcası Ebu Leheb Peygamber Efendimizin sözünü kesiyor, ona hoş olmayan sözler söylüyor ve bu topluluğun, yemekteki topluluğun dağılmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Safa Tepesi'ne gidiyor arkadaşlar ve buradan Mekke halkına sesleniyor. Hatta şöyle söylüyor, ders kitabınızda sayfa 66'da var, bakabilirsiniz. Diyor ki, ey Kureyşliler, size şu dağın arkasında bir düşman birliği var desem inanır mısınız? Kureyşliler, evet, senin yalan söylediğine hiç şahit olmadık dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şunları söyledi. Öyleyse ben büyük bir azaba uğrayacağınızı size haber veriyorum. Allah bana en yakın akrabamı uyarmamı emretti. Siz Allah'tan başka ilah yoktur demedikçe benim size ne dünyada ne de ahirette bir faydam dokunur. Peygamber Efendimiz bu sözleri söyledikten sonra yine amcası Ebu Leheb ayağa kalkıyor, kötü sözler ve hakaretlerde bulunuyor ve bu topluluğun dağılmasına sebep oluyor arkadaşlar. Yani bu süreçte Peygamber Efendimiz gerçekten çok yıpranıyor, çok üzücü olaylarla karşılaşıyor. Fakat yine de davasından dönmüyor. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz'e çok büyük tekliflerle geliyorlar. Artık diyorlar yeter, sen bu İslam'ı tebliğ etmeyi boş ver, vazgeç. Biz sana makam verelim, mevki verelim, para verelim, işte biz sana bir yöneticilik verelim, biz sana bir arsa verelim, orayı istediğin gibi ek, biç, bırak bu işleri diyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz çok kararlı bir şekilde bu işten vazgeçmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler dahi Allah bu dini üstün getirinceye kadar veya ben ölünceye kadar davamdan vazgeçmeyeceğim diyor. Bu şekilde insanlara söylüyor. Bildiğiniz gibi Ebu Leheb Peygamber Efendimizin arkadaşlar amcalarından bir tanesiydi. Ebu Leheb ve karısının yapmış olduğu tehdit, şiddet ve hakaretler Peygamber Efendimiz'i gerçekten çok üzdü. Bunun üzerine Ebu Leheb ve karısı Ümmü Cemil hakkında Allahu Teala Tebbet suresini nazil etti. Bakalım Tebbet suresinde ne diyor? Ebu Leheb kahrolsun. Zaten kahroldu da.
Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı başka şeyler. O alev alev yanan ateşe atılacak. Dedikodu yapıp söz taşıyan karısı da boynunda da ipten bükülmüş bir halat bulunacak arkadaşlar. Bu şekilde Tebbet suresi nazil oluyor. Şimdi önemli bir kavram var burada. Aşere-i mübeşşere. Ne demektir arkadaşlar aşere-i mübeşşere? Peygamber Efendimiz tarafından cennete gidecekleri daha kendileri hayattayken müjdelenen 10 tane sahabeye aşere-i mübeşşere denir. Kimdir bu 10 tane sahabe? Arkadaşlar bunlar Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Abdurrahman bin Avf, Ebu Übeyde bin Cerrah, Sa'd bin Ebu Vakkas, Said bin Zeyd, Zübeyir bin Avam, Talha bin Ubeydullah. Bunlar daha kendileri hayattayken Allah tarafından cennete gönderilecekleri peygamberimizce söylenmiş kişilerdi. İlk Müslümanlar konumuza geçelim arkadaşlar. İlk Müslümanlara bakacak olursak Peygamber Efendimizin İslam'ı ilk anlattığı, bu İslam'a ilk şahitlik yapan ve İslam'ı ilk seçen kişi Hazreti Hatice'dir. Ne mutludur ona. Böyle bir peygamber eşi vardır arkadaşlar. Bir peygamber hanımıdır. Daha sonrasında peygamberimizin ev halkından kızları Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Rukiye, bunlar İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Şimdi burada şöyle bir soru gelebilir. Hocam Hazreti Fatıma İslamiyet'i kabul etmemiş mi? Hayır arkadaşlar. Hazreti Fatıma henüz o sıralarda çok küçük bir çocuktu. İdrakında değildi olayların. O sebepten ötürü burada ilk Müslümanlarda Hazreti Fatıma'nın ismini yazmadım. Daha sonra Peygamberimizin yanında 5 yaşından itibaren Peygamberimizin yanında bulunan Hazreti Ali 10 yaşındayken Müslümanlığı seçiyor. Sonrasında Peygamberimizin azatlı kölesi olan Zeyd bin Harise Müslümanlığı seçiyor. Hazreti Ebu Bekir Peygamberimizin en yakın arkadaşlarından İslamiyet'i seçiyor arkadaşlar. Bunun dışında Osman bin Affan, Zübeyir bin Avam, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Ebu Vakkas gibi genç sahabeler de İslamiyet'i seçmiş oluyor arkadaşlar. Bu dersimde sizlere anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki dersimizde Mekke'de İslam davetine tepkiler konusundan sizlere bahsedeceğim sevgili gençler. Dersimi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.